Yüzer ve biner ileriye doğru sayma. Yüzer sayma. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. İleriye doğru yüzer ritmik sayma yaptığımızda yukarıda gördüğümüz gibi sadece yüzler basamağındaki rakam değişiyor. Herhangi bir sayıdan ileriye doğru yüzer saydığımızda yine sadece yüzler basamağındaki rakam değişir. yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüz, yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz, sekiz bin, sekiz bin yüz, sekiz bin iki yüz, sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüzde olduğu gibi. Biner sayma. bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin. Biner biner sayma yaptığımızda gördüğümüz gibi sadece binler basamağındaki rakam değişmektedir. Herhangi bir sayıdan ileriye doğru biner saydığımızda da sadece binler basamağının değiştiğini göreceğiz. iki bin üç yüz altmış beş, üç bin üç yüz altmış beş, dört bin üç yüz altmış beş, beş bin üç yüz altmış beş, altı bin üç yüz altmış beş, yedi bin üç yüz altmış beş, sekiz bin üç yüz altmış beş, dokuz bin üç yüz altmış beş, on bin üç yüz altmış beşte olduğu gibi.